Ortamız var Akit.
Ha.
Vasatımız e, ayette de hadislerde de öyle emrediliyor. Vasat o üzere olun diye. Şimdi her seferinde biz karşı tarafın da yerine kendimizi geçirip ya şöyle bir eleştiri yapılıyor. Acaba bu eleştiride haklılık var mı diye. Gerek Ekrem İmamoğlu olayı olsun, gerek C H P'nin başka başka operasyonları olsun. Her birinde sorgulamamızı yapıyoruz. Ama karşı cenahtaki insanlar öyle bir algı yürütüyorlar ki, bakın siz biraz önce sundunuz, orada tabii teknik olarak e, haberi okuduğunuz için de belki özellikle belirtmek gerekmiyordu ama izleyicilerden sözcüğü okumayanlar veyahut da bugünkü nüshasını görmeyenler belki yanlış anlarlar.
Hı hı.
Adı Ramazan abi diye geçiyor bir terörist. Soyadı abi olduğu için öyle yazılmış. Siz de öyle okudunuz. Yoksa bir tanışıklığımız falan filan olması söz konusu değil. Abi diyerekten de evet, saygı, saygı ifadesi olarak söylenmiş değil böyle bir şey.
Yok, direkt zaten gazete aktardığımız için herhalde çarpıtma falan olmaz herhalde. Ama yine de söylemekte fayda var.
Çünkü bugün belki yapılmaz bu ama üç ay sonra, beş ay sonra, bir yıl sonra, iki yıl sonra teröristlere abi diyen Akit T V'dekiler vesaire diye muhabbetleri maalesef böyle.
Doğru.
Bunlarda çünkü ahlak diye bir şey yok. Bunlarda ahlak olmadığını söylerken öyle dayanaksız, oturduğumuz yerden bir şey söylemiyoruz. Ümit Özdağ ne diyor? Terör örgütü değil, Türkiye'nin ulus devlet yapısı feshediliyor. Yani bugüne kadar karakollarımız basılmış. O karakollarımıza biz askeri helikopterle yardıma bile altı saat, sekiz saat, on saat boyunca gidememişiz. O tarihlerde Türkiye çok güçlüymüş. Karakolunuza baskın yapılıyor. üç tane P K K'lı terörist katırlarla getiriyorlar o saldıracakları cephaneleri, silahları ve sizin karakolunuza, bizim karakolumuza saldırıyı düzenliyorlar gecenin on ikisinde.
Yani tıngır mıngır geliyorlar bak katırlarla öyle salına salına.
Geliyorlar, katırla geliyor, saldırıyor. Bir anlık bir şeyde her birimiz gaflete düşebiliriz. Bir dakikalık, bir saniyelik olayda. Ama adamlar geliyorlar, <laughs> saldırıyorlar. Sabaha kadar o karakoldaki askerlerimiz onlarla çatışıyorlar. O sırada biz askeri helikopterlerimizle veyahut da karayoluyla gidip karakolumuzdaki askerlerimize, ki onların çoğu yirmi yaşında, görevi profesyonel anlamda askerlik olmayan lise mezunu veyahut da herhangi bir üniversiteye gitmiş sonra terk etmiş gençlerimiz. Şimdi bunu söylüyor. Bugün feshediliyormuşuz biz. Biz feshediliyor. Yani karşındaki terör örgütüne silah bıraktırıyorsun.
kırk yıldır silahla bizi tehdit eden, Türkiye'yi de tehdit eden o terör örgütüne silah bıraktırıyorsunuz. O silah bıraktırılırken adam diyor ki silahı bırakan aslında Türkiye. Ve gerçek niyetini de iç sayfada söylüyor. Terörsüz Türkiye mümkün olamaz. Çünkü deyip devam ediyor. Ne derse desin abi. Ne demek mümkün olamaz? Amerika'nın uşağı mısın sen?